Güldür Güldür Show, Çok Güzel Hareketler Bunlar iki, Polis Akademisi Alaturka, Çılgın Kamp, Organize İşler, Kolonya Cumhuriyeti ve Camdaki Kız gibi projelerde rol alan başarılı oyuncu Hamza Yazıcı kimdir? dört Şubat bin dokuz yüz doksan iki yılında dünyaya gelen Hamza Yazıcı aslen Antakyalı, yirmi dokuz yaşında, Kova burcu ve bir yirmi sekiz boyunda. Camdaki Kız dizisinin takosu Hamza Yazıcı, çocukluk yıllarından beri hayalini kurduğu oyunculuk hayatına iki bin sekiz yılında başladı ve çeşitli kurumlardan temel oyunculuk eğitimleri aldı. Yazıcı, oyunculuğunu en çok usta-çırak ilişkileriyle geliştirdiğini de ifade ediyor. Kariyer yaşantısı boyunca çoğunlukla komedi türündeki yapımlarda rol alan Hamza Yazıcı, iki bin on dört yılında Piyasadan Büyük Alacağımız Var, iki bin on beş yılında Polis Akademisi Alaturka filminde Osman, yine iki bin on beş yılında Çılgın Kamp, iki bin on altı yılında Bizans Oyunları, iki bin on yedide Kolonya Cumhuriyeti Uzaylı Yasin karakteri, iki bin on dokuz yılında Organize İşler iki, Sazan Sarmalı gibi sinema filmlerinde yer almasının yanı sıra, iki bin on altı yılında Görevimiz Komedi, iki bin on sekiz yılında Güldür Güldür Show'da Taylan, iki bin on dokuzda B K M Mutfak Çok Güzel Hareketler Bunlar, iki bin yirmi yılında İnci Krallığı Prensesler Müzikali ve son olarak iki bin yirmi bir yılında Camdaki Kız dizisinde canlandırdığı Tako karakteriyle izleyiciyle buluştu. Oyunculuğun dışında PlayStation oynamaktan, gezmekten ve spor yapmaktan keyif alan Hamza Yazıcı aynı zamanda koyu bir Fenerbahçe taraftarı. Hamza Yazıcı'nın iki bin yirmi yılından beri aşk yaşadığı Şenay adında bir sevgilisi bulunuyor. İşte Hamza Yazıcı'nın Instagram paylaşımları.